Evet arkadaşlar, burası Yeni Kapı. Diyarbakır'ın dört kapıda biri. Diyarbakır'ın dört kapısı var. Biri Dağ Kapı, biri Urfa Kapı, biri Mardin Kapı, biri Yeni Kapı. Bu Yeni Kapıdır. Saray Kapı var. Saray Kapı surun içindedir. Tek kapıyla çift kapı da kapı değil. Sonradan açılmış. Gel hele baka bu kapılar nasıl kalıntı, nasıl sağlamdır bir bakalım. Sade dövmede yapılmış. Kesinlikle kaynak yoktur, montaj yoktur. Bunları eski zamanlarda ısıtırdılar, bırakırdılar, çekiçlerle ezerdiler. Şu kapının burada kalınlığına da bir bakak. Getir. Böyle yakına getir, tam yakına getir. Hemen hemen iki parmak kalınlığında. Burada eskiden kalma kolları var. İki tane kol var. Gel buradaki çekiç izlerine de bak. Getir. Şu çekiç izleridir. Bunları ısıtırdılar. Çekiçlerle döverdiler. Hala da yapıyorlar. Şimdi bu tarafa gel. Bu da onun koludur. Kapandığı zaman o çengeler buraya girer. Bunu böyle aşağıya doğru kapatırdılar. Bir tane de yukarıdakidir. Kapının iç laması da buradadır. Şu tarafa gel. Bak aynı şekil. Hepsi etli kalın demirler. Nerede baksan 2 santim var. Sağlam demirden yapılmış. Yani o dönemin alet edevatlarıyla bunları açmak çok zordu. Burada da süslemeli yapmışlar. Süs de yapmışlar. Bu süsler mızrağa benziyor. Daha çok mızrakı andırır. İç tarafı da böyle. Böyle büyük bir kemer var. Burada da bir oda var. Tamam. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bak bu kadar zahmet çekiyor, bu kadar eziyet görüyor. Siz de artık bir abone olun. Olmasanız ne oluyor? Yani bir düğmeye basırsan oluyor.